Sessizlik, çoğumuz için yabancı bir ülke, belki de biraz ürkütücü. Modern hayatın karmaşası içinde sürekli bir gürültü bombardımanı altında yaşıyoruz. Telefon bildirimleri, trafik sesi, konuşmalar. Zihnimiz durmaksızın bilgi işlemeye çalışıyor. Peki ya dur deseydik? Ya sadece sessizliğin derin sularına dalmaya cesaret etseydik? Hayatın karmaşası sizi boğduğunda, zihninizi susturmanın ve ruhunuzu dinlemenin yollarını arayın. Belki de aradığınız cevaplar o gürültünün arkasında fısıltı halinde bekliyordur. Eğer siz de benim gibi sessizliğin gücüne inanıyorsanız, bu yolculukta bana eşlik edin. Ve eğer hazırsanız bu videoyu beğenip kanalıma abone olarak sessizliğin büyüsünü keşfetmeye daha fazla insanı davet edelim. Unutmayın, en derin anlayışlar genellikle en sessiz anlarda doğar. Sessizlik, sadece sesin olmaması değil, içsel bir durum, bir farkındalık halidir. Zihnimizin durmaksızın ürettiği düşünceleri susturmak, duygularımızın karmaşasına rağmen dingin kalabilmektir. Peki, bu kadar zor olan ne? Neden sessizlikten kaçıyoruz? Belki de sessizlik, kendimizle yüzleşmekten korktuğumuz için. Toprak gibi ruhumuz da sessizliğe ihtiyaç duyar. Beslenmek, dinlenmek, kök salmak için. Modern hayatın telaşı içinde bu ihtiyacı sıklıkla göz ardı ediyoruz. Kendimizi sürekli meşgul tutarak içimizdeki boşluğu doldurmaya çalışıyoruz. Ama bu sadece geçici bir çözüm. Gerçek doygunluk sessizliğin derinliklerinde saklıdır. Sessizliğe ulaşmanın yolları farklı olabilir. Kimisi için meditasyon, kimisi için doğada yürüyüş, kimisi için de sadece bir fincan çay eşliğinde pencereden dışarıyı izlemek. Önemli olan zihninizi susturmaya, anda kalmaya ve iç sesinizi dinlemeye niyet etmenizdir. Unutmayın, sessizlik bir kaçış değil, bir keşiftir. Kendinize doğru bir yolculuktur. İçinizdeki potansiyeli ortaya çıkarma, gerçek benliğinizle bağlantı kurma fırsatıdır.
Peki ya zihnimiz sürekli düşüncelerle doluysa, ya sessiz kalamıyorsak? Bu çok yaygın bir durum. Zihin sürekli konuşmaya programlanmıştır. Ama unutmayın, düşünceler sadece düşüncelerdir. Gerçek değiller. Onlara inanmak zorunda değilsiniz. Meditasyon yaparken zihninizin sürekli düşünceler ürettiğini fark edebilirsiniz. Bu normal. Sadece düşüncelerinizi fark edin. Yargılamadan, onlara takılmadan bırakın gitsinler. Tıpkı bulutların gökyüzünde süzülüp gitmesi gibi. Doğayla bütünleşmek, sessizliğe ulaşmanın en etkili yollarından biridir. Ormanda yürüyüş yaparken, denizin sesini dinlerken, dağların ihtişamını seyrederken, zihnimiz yavaşlar, ruhumuz dinlenir. Doğa bize sessizliğin dilini öğretir. Ağaçların fısıltısı, kuşların şarkısı, suyun akışı, hepsi evrenin dinginliğini yansıtır. Kendimizi doğaya bırakarak evrenle uyum içinde olduğumuzu hissederiz. Sessizlik, yaratıcılığın kaynağıdır. İlham, genellikle zihnimizin sustuğu sessiz anlarda gelir. Müzisyenler, yazarlar, ressamlar, hepsi yaratıcılıklarını sessizliğe borçludurlar. Sessizlik zihnimize yeni fikirler için alan açar. Düşüncelerimiz berraklaşır, sezgilerimiz güçlenir. Yaratıcılığınızı ortaya çıkarmak için sessizliğe zaman ayırın. Sessizlik şifa verir. Fiziksel ve zihinsel sağlığımız için önemlidir. Stresi azaltır, bağışıklık sistemimizi güçlendirir, uyku kalitemizi artırır. Araştırmalar, sessizliğin beynimiz üzerindeki olumlu etkilerini gösteriyor. Sessizlik, beyin hücrelerinin yenilenmesine yardımcı olur, hafızamızı güçlendirir, odaklanma yeteneğimizi artırır. Sessizlik, ilişkilerimizi geliştirir. Kendimizi dinlemeyi öğrendiğimizde, başkalarını da daha iyi dinleyebiliriz. Empati kurarız, anlayışlı oluruz, sabırlı oluruz. Sessizlik, iletişimde önemli bir rol oynar. Bazen en anlamlı şeyler sessizlikle ifade edilir. Bir bakış, bir gülümseme, bir dokunuş, hepsi kelimelerden daha çok şey anlatır.
Sessizlik, karar verme sürecimizi iyileştirir. Zihnimizi susturduğumuzda daha net düşünebiliriz, daha doğru kararlar verebiliriz. Sessizlik, duygusal tepkilerimizi kontrol etmemize yardımcı olur. Öfke, korku, endişe gibi duygularla karşılaştığımızda önce durup sessizleşebiliriz. Bu, duygularımızın bizi ele geçirmesini önler, daha rasyonel ve dengeli tepkiler vermemizi sağlar. Sessizlik, farkındalığımızı artırır. Anda kalmamızı, çevremizi ve iç dünyamızı daha derinlemesine gözlemlememizi sağlar. Farkındalık, hayatı daha dolu yaşamamızı sağlar. Her anın tadını çıkarırız. Güzellikleri fark ederiz. Şükran duyarız. Sessizlik, hayatın anlamını keşfetmemize yardımcı olur. Kendimize sorular sorarız, değerlerimizi belirleriz, amacımızı buluruz. Hayatın anlamı dışarıda değil, içimizde saklıdır. Sessizlik, bu anlamı keşfetmemiz için bir anahtardır. Sessizliğe ulaşmak bir süreçtir. Sabır, şefkat ve öz disiplin gerektirir. Kendinize karşı nazik olun, acele etmeyin, her gün küçük adımlar atın. Unutmayın, her yolculuk küçük bir adımla başlar. Sessizlik sadece bir araç değil, bir yaşam biçimidir. Hayatın karmaşası içinde içsel dinginliğimizi korumamız, sessizliğin gücünden faydalanmamız mümkündür. Sessizlik bizi evrenle birleştirir. Bizi olduğumuz kişi yapar. Ve şimdi size bir soru sormak istiyorum. Sessizliğin fısıltısını duymaya hazır mısınız? Hayatınızın geri kalanı için sessizliğe daha fazla yer açmaya niyet edin. Bu sadece sizin için değil, tüm dünya için yapabileceğiniz en güzel hediyedir.